Babatorik.
UEFA Avrupa Ligi'nde e, İngiliz devi Liverpool ilk maçta Rabotnicki deplasmanına konuk olacak. E, Liverpool takımı bu sene e, biraz değişim süreci geçiriyor. Rafa Benitez'in görevden ayrılmasından sonra Roy Hodgson'ın göreve gelmesi ve işte e, yapılan bir Joe Cole transferi var. Jovanovic transferi var yine. Real, e, Liverpool takımı biraz daha e, geçtiğimiz seneye oranla biraz daha değişikliğe uğramış şekilde izleyeceğiz. İlk dörde kalamadılar geçen sene Premier Lig'de ve bu sene Avrupa Ligi'nde mücadele edecekler. E, takımdan Benayoun, Yossi Benayoun Chelsea'ye gitti. E, takım tertibinde yine çok fazla bir değişiklik yok e, Liverpool takımının. Roy Hodgson da yine dört iki üç bir düzeninde bir e, Liverpool takımı oynatacak büyük bir ihtimalle ve ellerinde halen daha önemli oyuncular var. E, her ne kadar e, Fernando Torres gibi çok önemli bir yıldıza sahip olsalar da Fernando Torres'in form durumu halen daha e, Liverpool açısından bir soru işareti. E, Liverpool'un Fernando Torres'i elinde tutup tutamayacağı da henüz kesinlik kazanmadı. Çünkü birçok e, talibi var Fernando Torres'in. E, son olarak yine Manchester City e, talip olmuştu. E, yine de yani sol kanatta Ryan Babel gibi, işte Dirk Kuyt gibi sağ kanatta oynayan, işte Gerrard gibi e, ve özellikle Chelsea'nin alınan Joe Cole gibi çok önemli yıldızları var Liverpool takımının. Zaten turu bir şekilde geçeceklerdir. Yani ben e, bu deplasmanda üst yapacakları kanaatindeyim ve e, farklı şekilde galip gelecekleri kanaatindeyim. Rabotnicki Makedon temsilcisi e, her sene bu düzeyde Şampiyonlar Ligi önelemesi oynar ama hiçbir şekilde e, Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalabilmiş bir takım değil. Yani aralarındaki güç farkı e, çok fazla. Liverpool turu geçecektir e, ve ben e, Makedonya'da üst olacak bir karşılaşma bekliyorum. Liverpool yıldızlarıyla maçı üste taşır.
Babatorik.